Onu ifade edeyim. Fener, e, Fenerbahçe neden kaybetti?
Hepsine hazırız.
Galatasaray nasıl kazandı?
Yani e, bu maçın bir kazananı varsa bunun ismi Okan Buruk, bir kaybedeni varsa da Jorge Jesus. Çok net bunu söylemek lazım.
Hocaya yazarım diyorsun yani.
Bir de tabii ki yüzde yüz hocaya yazar. E, yani bugüne kadar üç tane derbi maç oynamışsın. üç tane derbi maçta da gol atamamışsın. İkisinde mağlup olmuşsun, birinde berabere kalmışsın. Derbilerle ilgili bir sıkıntın var. Çok net belli oluyor. Şimdi haftalardır söylediğimiz bir şey var. Giresun maçını kaybettin. Arkasından Trabzonspor karşılaşmasını kaybettin deplasmanda. Bu arada herkesin konuştuğu, herkesin söylediği, üç yaşında çocuğa bile sorsan ya bu Fenerbahçe üçlü oynayarak bir yere varmaya çalışıyor ama kendisinden zayıf rakipler karşısında sonuç alıyor ama denk takımlar karşısında sıkıntılar yaşıyor cümlesini herkes söylüyordu. Şimdi güzel kardeşim şöyle bir durum var ortada. Sen Galatasaray'la oynuyorsun. Burada dedim ki maçtan önce saat on üçte programımız vardı. Kayıtları isteyenler bakabilir. İnşallah dedim üçlü çıkmaz yine Galatasaray'a karşı. İnşallah bunu yapmaz dedim. Şimdi tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Fenerbahçe'nin bir sol beki var ama Alioski tamam hani çok e, üst düzey bir futbolcu değil. Fenerbahçe'nin kalibresine değil belki de ama
Fatih abinin kanayan yarası Alioski.
mesela mesela şöyle
Alioski kaliteli de e, bence adaptasyon ve yaşam sorunu var.
Fatih şöyle bir şey var.
Farklı şeyler yani.
Bak bak en önemli şey şu. Şimdi transfer yaparken hocanın sistemine göre yapıyorsun değil mi mesela bazen? Fakat hocanın sistemine göre transfer yapmamak lazım. Bunu Pereira zamanında da yaptı Fenerbahçe yönetimi bu hatayı. Pereira dedi ki kardeşim bana bek oyuncusu lazım değil dedi. Çünkü ben üçlü oynayacağım dedi. Gittiler ona göre transfer yaptılar. E sonra hocayı kovuyorsun. Elinde kalıyor beksiz bir futbol takımı. Şimdi Galatasaray Okan Hoca, Okan Hoca ile her konuştuğumuzda söylediği bir şey var. Diyor ki hep şunu söyledi. Ben dedi takımdan tam çalışamadım, takımdan tam çalışamadım. Herkes bir yerde çalışamadım. Hep bunun sıkıntısını yaşadı adam. Şimdi yavaş yavaş takımdan çalışmaya başladım. Burada hep ne dedim? Galatasaray taraftarı, Galatasaray kötü oynuyor. Galatasaray, Okan Hoca Galatasaray'ın ağırlığını kaldırabilecek mi falan derken dedim ki Okan Hoca toparlar. Toparlayacağına yüzde yüz emindim. Fakat Okan Hoca bir toparladı, geldi Fenerbahçe'ye patladı arkadaş. Yani şu maçın tarihi bir skorla bitmemesi Fenerbahçe'nin en büyük şansı. Kadıköy'de olmasaydı şu maç, Ali Sami Yen'de olsaydı maç yedi sıfırdı. Bunun çok net altını çizmek lazım. Şimdi Fenerbahçe'nin iyi bir oyunu var. Galatasaray'ın iyi futbolcuları var, kaliteli futbolcuları var. Bunu söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Fenerbahçe'nin futbolcuları yıldız adayları, yırtamamış futbolcular, atanamamış öğretmenler gibi. Anladın mı? Daha böyle tam ne olacağı belli olmayan futbolcularla dolu bir futbol takımı. Koşan, mücadele eden, darbeli oynayan, temaslı oynayan iyi koşucular var Fenerbahçe takımında. Fakat Fenerbahçe takımında beyin var. Beyinler Jesus Efendi'nin yanında oturuyor. Şimdi beyin dediğin adam kim? İrfan Can Kahveci. Yani şu maçın seyrini değiştirebilecek bir adam varsa mesela İrfan Can Kahveci. on birde ondan başlayabilirdin. Kim var? Emre Mor. Değiştirebilir. Kim var? Arda. Arda'yı abi turşusunu mu kuracaksınız bu Arda'nın?
Ben dünkü maçta bir Arda Güler hamlesi bekliyordum. Yani şundan dolayı bekliyordum. Mesela ilk yarı bir sıfır bitti. Taraftar biraz e, mutsuz oyundan, bir sessizlik hakim. E, yani en azından belki de maçın gidişatının bir noktasında taraftarı da tekrar maçın içine çekmek adına bir Arda Güler hamlesi ki zaten Arda hani bu maçlarda oynayabilecek kapasitede artık.
Ya tabii ki oynayabilecek yani hala biz hazırlanmasını bekliyoruz Arda'nın.
Bunu bekledim Jesus'tan.
Ya şu Barış Alper Yılmaz dediğin kardeşimiz, ondan da ilgili övgü dolu, Fatih de ben de övgü dolu şeyler söyledik burada kaç defa. Barış Alper Yılmaz iki sene önce Keçiören'de oynuyordu biliyor musun?
Evet.
Adam iki maçtır Galatasaray'ı aldı götürüyor. Hem de bir tane derbi maçtı. Hayatında ilk defa adam bir Fenerbahçe derbisine çıktı. Bak Okan Hoca'nın zekasından, Okan Hoca'nın dersini çalışmasından bahsederken bundan bahsediyoruz. Şimdi elinde kim var? Icardi, dünya yıldızı. Uzun süredir bir buçuk aydır top oynamıyor. Kim var? Gomis var, dünya yıldızı, yaşlı. Galatasaray şimdiye kadar buraya kadar o taşıdı.
İkisini de oturttu.
Kim var? Seferovic. O da sonuç itibariyle bir dünya yıldızı. Adaptasyon sorunu olan, olan bir dünya yıldızı. Hepsini elinin tersiyle itti. Geldi hayatında ilk defa derbiye çıkan bir adamı on bire yazdı. Şimdi bunun adı nedir? Bunun adı dersini iyi çalışmaktır. Bunun adı risk değildir. Şapkadan tavşan çıkartmak falan değildir. Arkaya iyi bir koşu yapan bir adama ihtiyacı vardı. Ee, güçlü, kuvvetli, ayakta duran, ayağı yere sağlam basan bir adama ihtiyacı vardı. Nitekim bunu yaptı. Şimdi bak, diyorum ya kaliteyle kalitesizlik arasındaki, yani kaliteyle az kalite arasındaki fark. Şimdi bir şey diyor ki, taraftar diyor ki ya Rossi gidiyor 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 atamıyor. La Osayi Samuel gidiyor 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 vuruyor atamıyor. Atamaz. Atamaz. O bu adam bu. Öteki adam geliyor tak diye vuruyor atıyor. Yani e, Olivier, Oliveira'nın attığı şu çaprazdan öyle kolay bir gol değil yani arkadaşlar.
İlk gol.
Ya, bu arada Altay'a da geleceğiz. Altay'ın da yememesi gereken bir gol ama Oliveira o golü atıyor. Aynı pozisyonda Osayi atamıyor. Atamaz efendim. Atamaz. Atamaz. Çünkü onun kapasitesi bu. Rossi geliyor niye atamıyor? Atamaz. Onun kapasitesi bu. Oliveira atar. Mertens vurur atar. Icardi gelir çatala atar. Ya oradan o çatalı oraya vurmak ki ben baktım ayağına, ayağın üstüyle vuruyor. Hiç öyle yere vurmuş da yukarı çıkmış filan bir top değil o. Bile isteye direkt çatala vurmuş. Orada kim olsa, bak kim olsa diyorum sana, çok üst düzey golcü yoksa eğer Dış şeye vurursun, uzak köşeye vurursun ama yerden vurursun o topa. O topu oraya çıkartmak zaten Altay'da ne yapacağını şaşırdı.
Bir Mauro Icardi golüydü o.
Altay'ın Altay'ın tek hatasız yediği gol. Öyle söyleyeyim sana. Yani hiçbir hatası yok. Golün güzelliği var orada.
Evet, güzel bir gol.
Kalecinin yemişliği değil. Golcünün atmışlığı var orada. Anladın mı? Yani onun için e, Fenerbahçe taraftarı mutsuz, Fenerbahçe taraftarı huzursuz. Bu kadar ben böyle bir oyun açıkçası beklemiyordum. Bu kadar e, bir derbi maçta Fenerbahçe'nin ezildiğini daha önce hiç görmedim ben.
O zaman buradan e, üzüntünün e, ile birlikte Fatih Doğan'a bir söz hakkı vereyim istersen.
Çok üzüntülüyüm.
E, Emre Bol
Şimdi Em, Em, Emre'nin e, şeyi derbi ateşi daha yoğun olduğu için o yüzden şey yaparız. Şimdi daha böyle gireriz mevzulara.
şimdi Emre Bol e, yok yani şöyle Emre Bol e, Jesus'a yazar dedi.
Emre'nin söyledikleriyle ilgili şeylerim var. Sen sorunu sor.
Galibiyette Okan Buruk'a yazar dedi. E, ben de ilaveyi şöyle yapayım. Şimdi e, Galatasaray daha maçın başında zaten Barış Alper'le birlikte savunma arkasına koşu yapacağını gösterdi.
Barış Alper.
Bunu bir denedi, olmadı. Birinde Kerem gol attı, offside'la iptal oldu. Şimdi bunu yapacağını gösterdi Galatasaray. Teknik adam olarak Jorge Jesus, evet oyunumuz riskli demişti İstanbulspor maçından sonra ama yani görünen köy kılavuz istemez noktasında biraz daha savunmayı dengeli bir noktada kurup bir direktif verip acaba e, orada farklı bir şey deneyebilir miydi? Buradan e, başlayalım ve Emre Bol'un e, yorumunu da e, tabii ilave edebilirsin.
Ya Barış'a bir geleceğim. Barış iki defa geçti. Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, Ankara Demir'de e, oynarken e, Barış Rize Spor altyapısından Bahattin Güneş, Şenol Güneş'in kardeşi Bahattin Güneş tarafından alınmıştı.